Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Jimin'imizin ilk solo albümü Face ile beraber Like Crazy şarkımızın klibi yayınlandı. Sözlerinden Jimin'in ses tonlamalarına, klipteki öpüşme sahnesine oldukça seksi bir çalışma ortaya çıkmış. Şarkıyı dinledikten sonra uzun süre şu kısmın tesiri altında kaldım.
Just trust me.
Sanki kulağıma gün boyu Jimin fısıldayıp durdu. Aşırı ötesi beğendim. Bunlar yetmiyormuş gibi bugün T V çekimlerine giden Armilerden öğrendik ki şarkıya bir de oldukça seksi bir koreografi yapılmış. Sıkı durun, ilk kez sahnede kadın dansçılar Jimin'le beraber temaslı bir dans edeceklermiş. Jimin solo dönemiyle birçok saklı tuttuğu mücevher kutusunu yavaş yavaş aralıyor. Bakın merakla beklediğimiz sırtını kaplayan yukarıdan aşağıya ayın evreleri dövmelerini de albüm çekimlerinde göstermiş. Bugün yapılan T V çekimlerinde de giydiği kıyafetin arka kısmındaki dekolteden yine ayın evreleri gözüküyormuş. Daha bir hafta önce ilk çıkış şarkısı Set Me Free ile beni özgür bırak diyen Jimin'imizin klipteki öpüşme sahnesi, sırtı açık pozları ve sırada kadın dansçılık koreografisiyle özgürlük bayrağı açtığını resmen görüyoruz. Şimdi bu rüzgarda Jimin'imizin sesiyle uçmanın vakti. Sizlerin de şarkıya ve klibe dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.